Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Avrupa Ligi'nde ve e, Konferans Ligi'nde mücadele eden Fenerbahçe ve Samsunspor'un Avrupa maçlarını e, değerlendireceğiz. Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Fenerbahçe teknik direktörünün tribünde olduğu maçta Brann'ı dört sıfır gibi net bir galibiyetle üç puanı aldılar. Teknik direktör geçen maçtan cezalıydı. Tribünde olduydu. Ee, Brann, Brann deyip geçmeyin arkadaşlar. Avrupa'da son dört maçını da kaybetmemiş, iki galibiyet, iki beraberlik almış bir takım Brann. Şöyle başladı maça. Fenerbahçe maça golle başladı diyebiliriz. Fenerbahçe'nin ilk golü dakika beşte Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi ki bu Fenerbahçe'yi güçlendirdi, heveslendirdi, daha da hırslandırdı. Mutlak galip gelmesi bir maçtı Fenerbahçe'nin. Öyle düşünülüyordu. Allah'a çok şükür öyle de oldu. Ve Kerem Aktürkoğlu'nun golü. Kerem Aktürkoğlu'ndan beklenen şey bu. Kerem Aktürkoğlu bunun için transfer edildi. Defans arkası koşular için transfer edildi. Ve bunu bu maçta maçın başında e, gerçekleştirdi. Sonra dakika on sekizde En-Nesyri'nin bir defans arkası koşusu sonucunda yerde kaldı. Hakem son adam değerlendirmesi yaparak Elanda kırmızı kart gösterdi ki dakika on sekizde maç artık buradan sonra koptu. Her şey bizim lehimize oldu çok şükür. Fenerbahçe için her şey güzel gidiyordu. Dakika otuz altıda o Talisca'nın golü geldi. kırk dörtte yine Talisca'yla ilk yarıyı üç sıfır bitirdik. Bu, bu arada araya girip bir kişiyi konuşmak istiyorum. Dorgeles Nene. Ya ben Nene hakkında gerçekten e, Nene çok tartışılıyor, çok eleştiriliyor yeri geldiği zaman. Ama ben bu Nene'yi e, kendi adıma çok şey beklediğim bir isim Nene. Ben ondaki gelişimi görüyor gibiyim sanki. Dorgeles Nene bu maçta da bence e, çok güzel bir futbol oynadı. Kerem'den beklenen hareketler dedik. E, ikinci yarı başladı. İkinci yarıya güzel başladık. Evet, Mercan e, Yiğit Efe ile oyuna girdi. Dakika altmış beşte Anderson Talisca hat-trick'i tamamladı. Talisca da bugün yani Durmuş durmuş bu maçı beklemiş yani Anderson Talisca da bugün gerçekten güzel futbol oynadı. Fenerbahçe takımının çoğu zaten bugün takım olarak çok iyilerdi. Yani avarajı da kovaladılar yani. Ama ikinci yarıda fazla yüklenip de beşi altıyı da çok rahat bir şekilde bulabilirdi. Bulamadılar. Olsun, hayırlısı olsun. Buradan almam, üç puan lazımdı burada. Ve o üç puanı da almayı çok şükür başardık. Sevgili arkadaşlar. Bu Fenerbahçe için çok iyi oldu. Ee, bakıyorum. Fenerbahçe için akşam söylenecek sözler açık. Güzel futbol. Yardımcı teknik direktör. Bu arada yardımcı teknik direktör de kenardayken hiç Fenerbahçe kaybetmemiş arkadaşlar. Bu da yani ilginç bir istatistik olarak e, kayıtlara geçti. Hiç kaybetmedi. Bugün yine kaybetmediler. İyi ki de kaybetmediler. Çok da güzel yaptılar. <clears throat> Ee, özür dilerim. Evet arkadaşlar. Bakıyorum böyle istatistiklere. Toplu oynama yüzde otuz bir ve yüzde altmış dokuz. Şut ikiye on. Pas beş yüz doksan beş pas. Ya Fenerbahçe bugün yani Brann'ı deplasmanda sildi attı. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Brann deyip geçmeyin. Brann takımı son dört maçta, Avrupa'da son dört maçta kaybetmemiş bir takım. Yani ee, şöyle söyleyeyim. iki galibiyet, iki mağlubiyetleri var. Bakın arkadaşlar. iki galibiyet, iki mağlubiyetleri var. Ee, bir saniye. Puan durumuna bakayım. Ee, bir saniye. Yani Brann deyip de geçmeyin yani bazı arkadaşlar yok köy takımı, yok bilmem ne takımı e, gibi benzetmelerde yapmaya çalışıyorlar kendi çaplarında. E, yapmaya çalışıyorlar ama iş, işin aslı asları e, o değil yani arkadaşlar. İşin aslı asları o değil. E, evet. Şu an Avrupa Ligi'nin lideri on beş puanla Olimpik Lyon. Fenerbahçe on bir puana yükseldi. Ne yaptı? on ikinci sırada. Brann e, galiba evet sekiz puanda kaldı. sekiz puanda kaldı Brann takımı. Brann takımı sekiz puanda kaldı. Aynı puanda girmiştik zaten. Deplasmana gittik. Norveç, soğuk memleket ama Fenerbahçe çok şükür ısıttı bizi. T R T'de değinmek istiyorum. Yani akşamki izlediğiniz maçı T R T bir yayınladı.
Yakışmadı. T R T gibi köklü bir kanala bu yayın hiç yakışmadı arkadaşlar. Olsun, canları sağ olsun diyelim. Ve sonraki notlarımıza bakıyoruz. Fenerbahçe'nin bundan sonraki rakibi kendi evimizde Avrupa'nın Avrupa'nın yükselen devi, yükselen takımı Aston Villa. İşte bu yüzden bu Brann maçı neydi? Çok önemliydi arkadaşlar. Bu Brann maçı bu yüzden çok önemliydi. Aston Villa gerçekten çok zorlu bir rakip. Ee, bizim için tabii ki hedef üç puan. üç puan almamız lazım. üç puan almamız şart. Aston Villa da şu anda on beş puanda üçüncü sıradalar. E, altı maçta beş galibiyet, bir mağlubiyetleri var. Düşünsene de Fenerbahçe bu Brann'da puan kaybetmiş olsaydı, üç puan almamış olsaydı işler bayağı ve bayağı e, zorlaşacaktı. Çünkü bakalım son maçımız. Fenerbahçe'nin sekizinci maçı da e, deplasmana gidecek. Evet, Basel. O da F C Basel. E, zorlu bir mücadele olacak. Fenerbahçe'ye tekrar buradan başarılar diliyorum. Başarıların devamını diliyorum. E, Fenerbahçe'yi kapatıyoruz burada. Sonraki, şimdi geçelim Samsunspor'a. Samsunspor, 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 Samsunspor'a nazarımız değdi diyelim. Nazar boncuğu olsun diyelim. Hiçbir şey kaybetmiş değiliz. Hiçbir şey kaybetmiş değiliz. Ee, Samsunspor bu maçı ilk yarı skoruyla bitirmiş olsaydı şu an ilk sekizi garantilemiş olacaktı. Ama olmadı. İlk yarıda maça golle başladık. Bu maça da Fenerbahçe gibi golle başladık. Kendi kalesine attı. Kim attı? Makuidi. Makuidi kendi kalesine attı. A Y K'da maça resmen golle başladık ve mükemmel bir ikinci yarı oynadık. Çok güzel bir ikinci yarı oynadık. Yani çok gol kaçırdık. Çok pozisyona girdik. Ya işte atamayanı atarlar futbol tabiri vardır ya. Ne bileyim yani. Sen kaçır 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 kaçır. Ondan sonra e, aradık yani o golleri. O kaçan golleri, o kaçan pozisyonları maalesef aradık arkadaşlar. Maalesef aradık. Aramasak iyiydi. Aradık. Ee, ilk yarı bir sıfır bitti. Temsilcimizin galibiyetiyle. İkinci yarı başladı. Yani bir yan Biz nasıl ilk yarıda erken attık golü, ikinci yarıda da golü erken yedik. Erken yiyince bir bir oldu. Peşine ikinci gol geldi. iki bir oldu. Ne oluyor, ne bitiyor derken maç iki bir bitti. Hak edilmedik bir mağlubiyet oldu bence Samsunspor için. Samsunspor için hak edilmedik bir mağlubiyet oldu. Olsun, dediğimiz gibi nazar boncuğu olsun. Biz bu gruptan her türlü lig aşamasından diyelim, grup derken lig aşamasından her türlü Samsunspor Allah'ın izniyle çıkacak. Ondan sonra elli ikinci dakikada gelen gol duran toptan, frikikten gelen bir goldü. İkinci golde sağ kanattan basit, çok kolay geldiler. Çok basit bir gol yedik. Yani orada bir konsantrasyon bozukluğu mu oldu diyelim. Yani nasıl bir şey oldu diyelim bilemiyorum ama basit bir pozisyondu. O kadar basit bir gol yemememiz lazımdı. Nasıl o kadar basit bir gol yedik bilmiyorum ama Koita attı. iki bir öne geçirdi takımını Koita. Derken biz iyice baskımızı arttırdık. Sağdan soldan saldırıyoruz. Değişiklikler öyleydi böyleydi derken doksan artı beş son dakika top ağlara gidecek mi? Çizgide müdahale. Samsunspor'un beraberlik golü çizgiden çıktı. Bu da büyük bir şanssızlık oldu Samsunspor adına. Samsunspor bu aralarda son saniyelerde canları yanıyor niyeyse. Galatasaray maçında verilmeyen son saniye penaltısı, A E K maçında çizgiden çıkan son saniye topu, e, Samsunspor'da son saniyelerde bir şanssızlık, bir sıkıntı var gibi. Bilmiyorum. İstatistiklere geldiğimiz zaman toplu oynama elli üçe kırk yedi Samsunspor lehine. İsabetli şutlar dörde üç Samsunspor lehine. Paslar dört yüz doksana dört yüz otuz dokuz Samsunspor lehine görüyorum buradan. Ee, evet, buradan şimdi şeye bakalım bakalım. Samsunspor'un son maçı burada Konferans Ligi'nde altıncı hafta Samsunspor Mainz deplasmanına gidecek arkadaşlar. Mainz deplasmanına gidecek. Mainz deplasmanına gidecek. Bakalım Mainz deplasmanında Alınacak bir mağlubiyette, beraberlikte, puan kaybında veya galibiyette ee, ne olacak? Ne bizi bekliyor? Bakalım, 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 bakalım. Evet. Tekrar puan durumunu bir e, ekranlara alalım. Bir görelim. Samsunspor'da ben sanki biraz daha e, ikinci yarının başlarında bir konsantrasyon kaybı gördüm arkadaşlar. Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok gollerden sonra toparladılar. Evet, Samsunspor bu mağlubiyetle beşinci sıraya geriledi. beşinci sıraya geriledi. Puanı on. Lider Strasbourg oldu on üç puanla. Mağlubiyeti olmayan iki üç takımdan biri Strasbourg lider durumda. Bu arada ilginç de bir istatistik var. A Y K, evet A Y K Larnaca, A Y K Larnaca mağlubiyeti olmayan takımlardan biri onuncu sırada. iki galibiyet üç beraberlikte. İlginç. Orada bir şurada gözüme gördü, dikkat çektim. Akşam mağlup olduğumuz A Y K'da o, gal o galibiyette bizi yakaladı. Yani şu an onların da puanı on, bizim de puanımız on. Onlar avaraj farkıyla dördüncü sırada, biz beşinci sıradayız. Bizim neyse e, Mainz deplasmana gideceğiz Almanya'ya, her zaman zor olmuştur Alman deplasmanları. Orada da e, Mainz'ın durumu, onlar da on puanda avarajla sekizinci sıradalar. Onlar içinde mutlak galip gelmesi gereken bir mücadele olacak. Yani işler son haftada çok kritik, çok kızıştı. Samsunspor adına bir mağlubiyet çok şey demek, çok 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 sıkıntıya sokar. Yani yirmi dört garanti de şu maçı alsaydık, yani öne geçmişiz. Şu maçı kazansaydık yani hiç bunların hesabını yapmayacaktık. Mainz deplasmanı Almanya'ya ensede tatile gidecektik. Olmadı. Şans, yapacak bir şey yok. Ee, Samsunspor'un başarının devamını dilerim. Nazar boncuğu dilerim. Buradan ben ilk sekizde Samsunspor'un çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yayınımız buraya kadardı. Lütfen abone olun, abone olun, abone olun. Beğenin, beğenin, beğenin. Yorumlarda varsa bir eksiğimiz, aksaklığımız e, bizlere bildirin. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar, iyi eğlenceler.